Efendim bugün yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki, e, yılbaşına son iki günümüz kaldı. Ben tabi bildiğiniz gibi Bafra ile ilgili böyle güzel nostaljiler yapıyorum. Bizim burada çok uzun yıllar tanıdığımız böyle bu güzel el sanatlarıyla uğraşan böyle güzel bir ağabeyimiz var. Efendim burada görüyorsunuz, bakın işte bunların hepsi tamamen bu gördüğünüz yerde, bu tezgahta böyle oluyor, şekilleniyor.
Evet.
Efendim karşınıza geliyor. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Efendim sizi şöyle güzel bir tanıyalım bakalım.
He. İyi gözle, iyi tanı.
Evet. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş gördük. Mustafa abi şöyle bir başlayalım tarihten bakalım.
Hı.
Ee, tevellüt diyoruz ya, eskiler <laughs> tevellüt der.
He.
Kaçlısınız? Ne zaman efendim?
yirmi sekizli.
bin dokuz yüz yirmi sekiz.
He, bin dokuz yüz yirmi sekiz.
Maşallah, Allah sağlıklar versin.
Ya.
E siz çok şeyler gördünüz, yaşadınız o zaman.
Ekmek karnayla o zaman. Ekmek karnayla.
Karneyleydi. Evet.
Aktekke kuzgunluğuna geldik babamın rahmetlik.
Evet.
Anladın mı? Bir yan tuza vardı. Bu yolun çıkışında ana yola çıkacak ya, çıkacak da dönecek şöyle ya.
Evet. Evet.
Orada fırını var. Ekmek tombul. Ha böyle tombul.
He, yuvarlak tombul ekmek anlat.
Değil mi? Milletin arasına girdim ben.
Evet.
Anladın mı?
Hı hı.
on üç yaşındayım.
on üç yaşındasınız.
Oradan bir ekmek aldım. Yallah. Adam bir peşime düştü müydü?
Evet.
Ağaç köprü var, ağaç köprü.
O zaman ağaç köprü burada vardı, değil mi?
Ha, işte, ha, ha.
Evet, evet, evet.
O ağaç köprünün başında iki tane asker.
Evet.
Değil mi? Askerlere bağırdı, ha bunu tut dedi. O peşimsine geliyor.
Evet.
Evet. Evet. Tuttu asker beni. Geldi o şimdilik. Ne oldu bu, ne yaptı dedi. Ekmek buramda. Ha bu ekmeği dedi oradan dedi, çaldı dedi.
Evet.
Milletin arasından dedi.
Buyur bakalım.
Asker ne yaptı biliyor musun? Ah gözüne öptüm, o elleri öpeyim. Allah rahmet eylesin öldüyse.
Evet. İlla ki Allah rahmet eylesin. Evet.
Tüfeği oradan çıkardı arkayı dikti, koydu muydu, yık, yıktı adam aşağı. Evet.
Sen de niye çocukla uğraşıyorsun?
Hemen bastı.
Evet.
Şurasına bastı, öldürürüm seni dedi bak. Bir ekmeği için dedi bu adamın peşine düştüm dedi bu çocuğu.
Aynen. Bu adamın bir şeyi yok. Garibandır, ekmektir.
Bu çocuk aç dedi.
Evet.
Anladın mı? Bir ekmek almış, iki ekmek almış. Ne olacak?
Aynen.
Alsa ne olur dedi yani.
Aynen. Şimdi siz o ağaç köprüleri, hepsini, buraları, Bafra'nın o günlerini hep yaşadınız.
Ya o günleri gördüm. Ya
Bir de bu e, Samsun'a gidiş hikayeniz vardı. O kimlerle gitmiştiniz Samsun'a?
oh Babam, dayım, arkadaşlarım var.
Evet.
Okul arkadaşı. Böyle alfabe sonradan çıktı.
Evet.
Türkçe okuyor. Abi jandarma geliyor.
Evet, evet.
Hocaları götürüyor. Sopa kıvrıyor.
Evet, şeye gelelim bu hani e, Atatürk'ün Samsun'a gelişinde heh, Samsun'a gitmişsiniz.
He.
Onu bir anlatsak şöyle, o nasıldı Mustafa abi?
Yani Atatürk Samsun'a geliyor, Samsun'a geliyor dediler. Lan ne zaman gelecek, ne zaman gelecek?
Evet.
Baba, beni de götür baba. Ey yavrum gidelim dedi. Atatürk görürsen dedi. Belki dedi, Cenab-ı Allah dedi bir kapı açar dedi.
Evet.
Onu gören dedi peygamber oluyormuş dedi. Hadi babam gidelim dedi rahmetli babamına.
O günler öyleydi. Evet.
Dayım, babam, he, aşağı yukarı on bir on iki kişi var. Yürüyerek gidiyor. Ayağımızda çarık.
Araba falan yok. Yayan gidiyorsunuz.
Yok, yok araba ne arasın ya?
Evet, evet.
Atla at, at var.
Atla veya yayan, eşekle.
Ha, he Anladın mı?
Evet. Sonra Samsun'a erdiniz.
Gittik. Ha. Cumhuriyet Meydanı'nda nutuk veriyor. Hani
He.
ben aradan çıktım oğlum kaybolursun dedi.
Evet.
Babam rahmetli. Baba kaybolmam ben dedim. Araya girdim. Böyle bakıyorum. Ha burası ayna gibi gözünde. Ey gidi rahmetli.
Atatürk'ü görüyün, gördün.
Ya Atatürk. He he.
Hey gidi.
Gözlerini görsen adam korkuyor. Gözlerinde.
Maşallah yani ne mutlu bak o günleri de görmüşsünüz.
He. Aşağı yukarı bir buçuk, iki saat kaldık orada. İki saat sonra çıktık oradan.
Evet, evet, evet.
Anladın mı?
Hey gidi.
Millet bir alkış yapıyorlar böyle ki.
Evet.
Aman yarabbim Allah ya.
Ne mutlu o günleri de gördünüz yani.
Ya ey gidi günler. Evet.
Evet, bu işlere ne zaman başladınız Mustafa abi?
Bu işe mi?
Evet.
Ben işte dediğim gibi ben on yaşında anca vardım. on yaşında vardım.
Evet.
Rahmetli dayımla öküz sabanı çatıyor.
Tabii.
Anladın mı? Bu sene kırılır diye. Destereyi çekiyor oka. Anladın mı?
Evet.
Kılıca.
Evet.
Yani böyle. Dayımın yanından ayrıldım. Kendim yaptım. Bak. Eşeğe at yaptı. Sığırı kömüş yaptı.
Maşallah.
Geçiyi koyun yaptı. On kuruş tanesi.
Evet. On kuruş. Bir koyun.
On kuruş. On kuruş. Bir koyun on kuruş.
Evet, evet, evet.
Anladın mı? Bir çift kömüş tanesi yirmi kuruş.
Hey gidi.
Kuruş, yirmi kuruş.
Tabii. Yani siz hep onlarla yetiştiniz, onlarla büyüdünüz.
Kuruş. Ha. Bu zıkımı <clears throat> kağıt parası var bir lira. Kağıttan bir lira.
Maşallah bu ara tabii biz e, hani zararlı diyoruz öyle tabii ki efendim. Ama siz e, maşallah götürüyorsunuz şeyi.
Kağıt, kağıt parası var ya. Kağıdı, kağıdımız da yok. O kağıdına o lirayla Sarıyan sigara içiyor.
Sarma, sarma kağıtla içiyorsunuz.
Rahmetli babamın parasını çalıyan ya şey gibi.
<laughs> Bab babanın haberi yok tabii, aradan gidiyor. <laughs> Evet.
Rahmetli babam.
Hey gidi Mustafa, maşallah çok geniş bir e, tarihe sahipsiniz.
Ya.
Bu gördüğünüz, buradaki bu gördüğümüz bütün el işlerini, bu güzel ürünleri böyle siz tamamen kendi elinizle, özel becerinizle böyle bunları yapıyorsunuz.
He. Tabii. Yapıyor.
Her şeyimiz de bu işte. Bu gördüğümüz bu tezgah. Başka bir şey yok. Bir de ne var? El var işte. El emeği var değil mi? El becerisi var. Evet. E, bu artık sizden sonra bu işleri yapacak olanlar da yok muhakkak. Efendim.
Hakim. Hakim ne dedi biliyor musun? Bu elleri dedi kime bırakacağım giderken dedi.
Evet.
Yani
Bu, bu, bu eller neler yaptı senelerce, öyle mi?
ya. Hakim Bey dedim.
Evet.
Bu ellerin oraya gidersem iyi olur dedim ama elsiz gitsem dedim. Beni dedim orada kabul etmezler. Aynı bu kelimeyi söyledim.
<laughs> Evet. Allah yine gecinden versin maşallah.
Allah bir ya Allah bir hükmünü söyledi.
Allah sağlıklar versin Mustafa abi.
Dört tane kız evladım var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Bir tane oğlan evladım var.
Her şeyi buradan yaptınız, geçindiniz. Hayat devam etti. Evet.
Kardeşlerim Almanya'da. Değil mi?
Evet, evet.
Bunları burada çalıştım çalıştım.
Şu an hiç emsallerinizden kalan var mı Mustafa abi sizin yaşlardan?
Almanya yok.
Yok değil mi?
Burada bildiğim bir emsalım yok. İşte Mehmet Kurt vardı burada.
Evet, o da yakında rahmetli oldu.
O da öldü, rahmetli oldu rahmetli.
Belediyelerde kimleri gördünüz? Hangi e, belediye başkanları falan kimlerdi sizin dönemlerde?
Belediye reisini Ali Kara'dan alıvere Doğu Setka'ya kadar aradım, hepsini gördü.
Hepsini, hepsini yaşadınız efendim.
Hem yaşadık.
Ticaret yaptınız, böyle böyle bugünlere geldiniz.
Ülkemiz çok iyi.
Allah şükürler olsun diyorsunuz.
Devletimiz iyi.
Allah razı olsun
Devletimizin bir kabahati var.
cümlesinden inşallah.
Şimdi otuz yaşında, otuz beş yaşında geliyor bir kadın el açıyor. Kaba. Kocaya var mı? Kocan var mı? Yok. Kocaya var mı?
Ha işte onlar da çalışmalılar, bak ne güzel Mustafa abim kendi elinle, emeğinle böyle çalışmış etmiş. Tabii hepsi çalışacak edecek.
Aleyküm selam kardeşim.
Evet Mustafa abi, çok teşekkür ediyorum bu güzel muhabbetiniz için.
Allah razı olsun.
Efendim size sağlıklı güzel
Ama ne iş? Ne işine meşgulsün sen?
ömürler diliyorum.
Efendim ben bildiğin gibi daha önce de konuştuk. Muhasebecilik yaptık hep yıllarca. Efendim Nihat abiden dolayı sizi iyi tanıdık. Onu da rahmetle analım. Nihat Başkaya bizim Penguen Nihat derlerdi.
Allah rahmet eylesin. Başka evet.
Onlara da Allah rahmet eylesin. Efendim böyle güzel sizinle bir muhabbet yaptık. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Hemen.
Hoşça kalın, sağlıklı ömürler diliyorum.
Evet.